Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dünkü aldığım yakıt Kayseri'den çıkmadan, tarihte orada yazıyor, 1840 TL. Ankara'nın girişine geldim. Burada 91 TL yakıt aldı. Ankara'nın girişine. Kayseri'den Ankara'ya kadar 91 TL yakıt yaktı. Jetta. LPG'li. LPG'si Atiker. Yakıtımızı aldık buradan. Atiker LPG'si. Yakıt da gayet güzel. Hızım sabit 109'du. 109'a sabitlemeyi aldım. Elma Dağı'na kadar o şekilde geldim. Elma Dağı'ndan sonra hız sabitlemesinden çıkardım. Biraz daha süratli geldim. Adapazarı Sakarya'ya yolculuk. Bakalım oraya kadar ne yakacak aracımız. Yani şunu da söylemek istiyorum ya, bu araç 2010 model, Egea 2020 modeldi. Gerçekten insanın bunlar araçsa <laughs> onların ne demesi geliyor içinden. Bunu da belirteyim. Yani arada çok farklar var. Rahatlık konusunda, gitmesinde, gelmesinde, her şeyinde ya. Bilmiyorum. Alacak arkadaşlar Egea bence bana kalırsa Egea almaktansa 2012, 13, 14, 15 Focus olur. Jetta olur. Baksınlar, temiz bulurlarsa alsınlar bence. Bana kalırsa. Bu araçta 1.4 TSI bu arada. Otomatik DSG. Gayet başarılı, rahat, güzel. Çok konforlu geldik. Yolumuza devam ediyoruz. Yine ara ara video çekip atacağım. Şimdilik hoşça kalın.